Selamlar. Amacım alışılmışın dışında değişik bir lezzet elde etmekti bu kurabiyeden. Bunu da başardığımı düşünüyorum. Kremalı bisküvi rondodan geçirdim. 1 su bardağı bisküvi kırıntısı, 1 paket oda ısısında yumuşamış margarin, 1 su bardağı buğday nişastası, 1,5 çay bardağı pudra şekeri, yarım su bardağına yakın Hindistan cevizi kullandım. Azıcık tuz, yani çok az olsun. Çay kaşığının hemen ucu ile koyun. Bir tatlı kaşığından birazcık da fazla granül kahve kullandım ben buna. Aldığı kadar un diyorum ama bu 2,5 su bardağına yakın oldu. Bir tane kabartma tozu ile yumuşak bir hamur oluşturdum. Bunu 10 dakika buzdolabında beklettim. Gördüğünüz gibi üzerinde fırından çıktıktan sonra eritilmiş olan bitter çikolata ve beyaz çikolata ile süsledim. Fırında 35 dakika beklettim. Siz isterseniz granül kahve koymayabilirsiniz ama ben bunu aromatik bir lezzet oluşturmak için yaptım açıkçası. Tek amacım buydu. Bunu da oluşturdum. Oldukça da lezzetli bir kurabiye oldu. Afiyetler olsun sizlere de.